Ve ma edrake, ne bildirdi sana ma nedir illiyun? Kitabun merkum yine. Bu da aynı öteki siccin gibi. Nedir? Beyinül kitabe. Yazısı bellidir. Baktığın zaman açık. Veyahut da kitap işaretlidir yani. Bu kitabı gördüm. Tamam, bu kul mükemmel kullar grubundadır. Belli kitabından. Bu ebedi cennetlik olan adam tiplerdendir. Bu gruptandır bu. Bunun daimi bir mülkü var, nimeti var. Çürümeyen nimetler, yok olmayacak nimetleri var bu insanın. Kitabından belli diye böyle bir kitap yani. Yeşhedü şahit olur hu o kitaba el mukarrabun. Nasıl bir kitap? İlliyun. Allah'ın ikramına bakın. Ona şahit olan Allah'ın en yakın, mukarreb denilen en yakın melekler. Normal melekler değil. Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam şahitlik yapıyor o kitaba. Ona ne diyor? Şahitlikten murat hazır olurlar, muhafaza ederler bir ziyan gelmesin diye o kitaba. Fethür Rahman'da ise bu mukarreb melekler 7 melektir diyor. Her gökte, her göke geldiği zaman kul o kitabı alır, bir üstteki o melek götürür. Bir rivayette her gün böyle bu kitap gezdirilir. Bir rivayette ise kıyamet gününde bunlar hasıl olur. Bu da işte bir sırrı ortaya çıkarttı ki kafirlerin halinden bahsederken Rabbimiz veylul lil mükezzibin diye onu levme etti. Mümminlerin halini anlatırken tuğba lehum demedi diyor. Müjdeler olsun bu tip kullara. Bu kulların harika halini bununla beyan etti. Yeşheduhul mukarrabun. İnnel ebrare, iyi olan insanlar. Kimmiş onlar? Takvalı olan, nefsin kötü sıfatlarından, özelliklerinden kendini temizlemiş olan insanlar lefi naimin, nimet içerisindedir onlar. Alel eraiki, şimdi eraik serir var, divan, erike demesi için ona düğün için hazırlandığı zaman o yatağa ona erike derler diyor. Yani böyle cibinlikli oluyor ya, aynı o şekilde cibinlikli olan o harika yataklarında yani. Yanzurune, etrafı seyrediyorlar. Nereye bakmak istiyorlarsa, nereyi görmek istiyorlarsa cennetin manzaraları içerisinde Allah'ın onlara ikram etmiş olduğu nimetlerin hangisine bakmak istiyorlarsa yataklarından seyrediyorlar. Keza dünyada ona düşmanlık yapan insanların cehennemdeki hallerini de seyrediyorlar. İbn Ata demiş ki marifet tahtlarındadır onlar, marufa bakıyorlar, Allah'a bakıyorlar. Gurbet, Allah'a yakınlık tahtlarındadırlar, rauf olan Rablerini seyrediyorlar diye tefsir etmiş. Burada şöyle bir işaret de var. Şimdi cennette tabii ki her şey Allah Subhanahu ve Teala'nın kudretinin en büyük tezahürleri nedir? Cennettir. Orada daha ziyade görülecek yani. Fakat oradaki kudret buraya da tecelli eder, buraya da taalluk eder. Bir yer ki oturuyorsun, oturduğun yerden her yeri görebiliyorsun. Bir, hiçbir şey sana engel yapmıyor. Cibinlidir, perdesidir. Öyle bir şeffaflık vermiş ki Allahu Teala o kutlu kullar oradan her yeri seyredebiliyor. Bunun yanında oradan cennetin dışında olan cehennemdeki insan haline seyredebiliyor. Dünyada da insan kendini kötü ahlaklardan temizlediği vakitte bir safi kalp rütbesine çıkar. O kalp rütbesine çıktığı zaman da ne olur? Allah'ın her isminden, her sıfatından kendi nasibini alır. Aldıkça da o sıfatın tecellisi miktarınca o da mesela basir sıfatından bir nasip alır. Biz bir nasip almışız. Bütün insanların aldığı bir nasip var. O nasip üzerine ne yapıyoruz? Bu duvarın arkasını göremiyoruz. Bu evin arkasını göremiyoruz. Ama bu isimden daha büyük nasip olan evliya var. Evin arkasında görüyor. Şehrin öteki tarafında görüyor. Ve bu evliyalar içerisinde en üstünü olan Kutbul Aktab denilen kutupların, beş büyük kutup denilen evliyaların kendisinden nur aldığı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den şeyhimizin buyurduğu gibi direkt Resul-i Ekrem'den nuru alıp evliyalara dağıtan bir en üst imam var ki ona Kutbul Aktab deniliyor. En büyük nasibi de o alır. O insan için işte perde olmaz. Dünyanın öbür tarafını Allah ona görmeyi nasip ediyor. Farklı alemleri de görebiliyor. Ki İmam-ı Şarani Hazretleri'nin harika bir sözü, baktığı zaman levh-i mahfuzu da görebiliyor. Bütün her şeyin yazıldığı o kitap yani. İşte bu olabilir mi? Bu ayetler bunun olabileceğin aleni işaretidir. Cennete giren insan nasıl bu yüksek görüşe sahip oldu? Çünkü bütün çirkin sıfatlardan temizlendi artık. Daha nefsin onda bir dahli yok. O cennete girmiş, cennete girer girmez Allah bir üstün görüş veriyor ona. Her yeri görebiliyor. Cennet ki bu dünyanın kaç katı büyük yani. Cenneti görüyor bırak, cehennemdeki durumu da görebiliyor yani olduğu yerden. Ha demek ki böyle bir kuvvet var. Nasıl elde ediliyor? Nefsi terbiye tezkiye ile. Allah'ın esması sıfatlarına, böyle isimlerine, sıfatlarının tecellilerine dalarak, o nurlara dalarak bu noktaya gelebiliyor kul yani. Buna da işaret vardır bu ayet-i kerimede.